Game Awards'ta yılın oyunu seçilecek ve adaylar benim açımdan bir tık olmamış. Expedition 33, Death Stranding 2, Donkey Kong, Hades 2, Hollow Knight Silksong ve son olarak Kingdom Come Deliverance 2. Açıkçası bu videoyu çok uzun zamandır canımı sıkan oyun piyasasıyla alakalı bir durumdan kaynaklı yapma kararı aldım. Benim için yılın oyunu listesinde olmaması gereken adaylar da var. Olması gerekip olmayanlar da. Mesela benim için en büyük hayal kırıklığı Split Fiction'ın bu listede olmaması. Çünkü baktığımda Hollow Knight'tan da daha çok hak ediyordu. Expedition 33'den de Death Stranding 2'den de. Lakin yine de saygı duyduğumu net şekilde belirteyim arkadaşlar. Benim için yılın oyunu olmaya aday herhangi bir oyunun ilk sunması gereken şey eğlence unsurunun, yani gameplay'inin dolu dolu olması gerekiyor abi. Örnek verecek olursam Elden Ring, Zelda, God of War gibi oyunlara örnek verebilirim. Benim için bir oyunun %70'i gameplay olmak zorunda arkadaşlar. %20'si hikaye, %10'u da sanat tasarımı ve müziklerden oluşmalı. Bu oranı kaçırıp gameplay olması gerektiğinden aşağı çektiğinde bana göre oyunun kalitesini de ona göre düşürüyor. Bu da direkt oynayan kişinin almak istediği şeyle alakalı aslında. Çok fazla oyun oynayan bir içerik üreticisi gameplay'in farklılığına ve çeşitliliğine önem gösterebiliyor. Çünkü o kadar çok oyun oynuyor ki adam artık yeni ve farklı bir şey oynama isteği doğuyor kişide. Şahsen ben hikayeyi ön planda tutan oyunlardan gerçekten artık sıkılmaya başladım. Çünkü tatmin etmiyor beni bir süreden sonra. Çünkü günün sonunda oyun oynuyoruz arkadaşlar. Oyun oynamak bir atraksiyon gösteriyoruz aslında. O yüzden yeni çıkan oyunlarda yavaş yavaş gameplay oranının düşmesi benim canımı ciddi şekilde sıkıyor. Gameplay'i topta tutmak isteyenler de zor oyun yapıyor. Örnek Silksong gibi. Sanki bir oyunun gameplay'inin iyi olması için her oyunun Souls-like olması gerekiyormuş gibi bir hissiyat var ya da zor olması gibi. Split Fiction'ı bu yüzden çok sevmiştim. Bir oyunun iyi olması için mantık dışı zor olmasına gerek yoktu. Silksong aslında adam akıllı zorluk dengesini tutturamamış bir oyun arkadaşlar. Her şeyden önce bence oyunun gameplay dizaynında ciddi bir sıkıntı var. Oyunda ilerleyebilmen için haritaya yerleştirilmiş özellikler var. Lakin bunları sanki yapıp yapmaman sana bağlıymış gibi sana seçenek sunuyorlar. Halbuki o özellikleri almadan oyunda ilerleyemiyorsun. Bir özellik için bir görev yapman gerekiyor diyelim. O görevde alacağın özellikten veya ödülden bahsetmiyor. Ve üstüne sana bu görevi yapıp yapmamakla ilgili seçenek sunuyor. Eğer ilgini çekmiyorsa voltanı alıyorsun. Tabi doğal olarak da oyunda ilerleyemiyorsun. Üstelik bu yan görevleri tamamen tesadüfi buluyorsun. Yani hiç karşılaşmayabilirsin. Bir yerde takıldığında da mecburen YouTube'a bakıyorsun. Mesela haritayı kat ederek açamıyorsun. Onun yerine sen haritayı satın alıp dinlenme alanında açıyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, paranla rezil olmak gibi bir şey bu. Sadece bu da değil. Haritada kendi konumunu gösteren pusula alman lazım ki nerede olduğunu görebilesin. Yani elinizi vicdanınıza koyup söyleyin. Bunun mantığı nedir? Ben neden gidip haritada yerimi görebilmek için ekstra bir uğraş veriyorum ve bunun eğlenceli tarafı tam olarak neresi abi? Kısacası bunun adı hamallık kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Bunu başka oyun yapsa içinden geçer millet. Şunu da söyleyeyim, oyun zor değil arkadaşlar. Oyun oyuncuyu Ezdirmek üzerine dizayn edilmiş. Zor olsun diye zor yapılmış. Oyuncuya geçebileceği zorlu engeller koymak için değil. Mesela buna bir örnek vereyim. Elden Ring oynadığında karşındaki boss'un paternini öğrenip reflekslerini de geliştirerek geçebileceğini biliyorsun. Silksong'da bu böyle değil. Oyun sana iyi bir mücadele sunmak yerine ona giden yolu bile zorlaştırıyor. Ya arkadaş, boss'tan önce platform koymuşsun. 10 defa o platformu geçmeye çalışıp bir de üstüne boss'la kapışıyorum. E şimdi ben her öldüğümde 10 defa o platformu geçmeye çalışırsam ben bu boss'un paternini nasıl ezberleyeceğim? Biri bana bunun mantığını söylesin mesela. Bir mesafe var boss'la aramızda. Git Allah git bitmiyor. Bir de o aralar düşman NPC'ler falan da koymuşlar. Ne olsun istiyorsunuz oğlum siz? Kusura bakmayın, benim nazarımda bu bir eğlence ürünü değil ve hatalı bir tercih. Şunu da anlamıyorum. Stüdyo öyle tercih etmiş diyorlar. Tamam da babacım, her tercih doğru değil ki anasını satayım. Bana göre bu oyun kesinlikle Ori'den iyi bir oyun değil. Ve oyun tasarımında bu şekilde hatalar yapan bir oyunun da sırf isminin ekmeğini yemesini garip buluyorum açıkçası. O yüzden benim için Silksong yılın oyunları listesinde olmaması gereken bir oyun. Tabii ki sadece anlattıklarımla sınırlı olan bir oyun değil bu. Ama çıkıp da oyunun incelemesini yapmayacağım arkadaşlar. O yüzden benim için Split Fiction daha iyi bir oyun ve kesinlikle yılın oyunları arasında olması gerekiyordu. Keza Death Stranding 2 için de aynı şeyi düşünüyorum. Tek seferlik bir deneyimdi ilk oyun ve ikinci oyunda da aynı gameplay'i sundu bize. Bazı insanlar şey diyor, Spider-Man'de de ağ atıyoruz, Kratos'ta da balta kullanılıyor. Tabii ki Death Stranding 2'de de kargo dağıtacaksın ve yürüyeceksin. Bana göre burada insanların atladığı ciddi bir problem var arkadaşlar. Saydığınız hiçbir oyunun gameplay'i kendini tüketmiş içerikler değil. Ama Death Stranding'in gameplay'i tek deneyimli kendini tüketen ve yeni bir oyun yapıyorsan gameplay'de köklü bir değişime gitmen gereken bir oyundu bence. Nasıl God of War hack and slash'tan sırt kamerasına geçti? Aynen öyle. Expedition 33'de ise benim fikirlerim hala sabit. Sıra tabanlı bir oyunda görebileceğin gameplay'in üzerine sadece parry ve dodge sistemini entegre etmiş bir oyun. Bu türü sevenlerin bayılacağı lakin türü sevmeyen genel kitlenin tutunamayacağı bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hikaye ve müzikler şahane olsa da sanat tasarımının ortalama standartta olduğu fikrindeyim. Lakin tarihin en iyi oyunu gibi iddiaların da gerçekçi olmadığını düşünüyorum. İnsanlar benim yaptığım incelemeden dolayı bu oyunu sevmediğime kanaat getirmişler. Ama öyle değil arkadaşlar. Oyunu beğendim. Sadece benim nezdimde yılın oyunu olmayı hak edecek standartları karşılamıyordu. Sebeplerini de videoda söyledim. İnsanların farklı fikirlere sinirlenmesini bir türlü anlayamıyorum gerçekten. Ben kendimden farklı bir düşünceye sahip olan birini görünce feci ilgimi çekiyor. Oyunlara nereden baktığını görmek, bunun üzerine tartışmak aşırı hoşuma gidiyor. Lakin bazı insanların sevdikleri oyuna laf söyleyince spazm geçirmesi bana aşırı komik geliyor. Bir kere şundan bir vazgeçmemiz gerekiyor. Sen oyunlardan ne anlarsın, sen bir cacık bilmiyorsun gibi. Arkadaşlar, oyunlar konumlandırmaya çalıştığınız kadar pire ile deve değil. Düzenli oyun oynayan ve gündemi takip eden herhangi bir insan oyunlarla ilgili herhangi bir fikir belirttiğinde bu o insanı bir şey bilmiyor yapmaz. Sadece oyunlara kendi Çerçevesinden baktığını gösterir. Ben bu ülkede GTA 3'ün ana karakterini bilmeyip kendine oyun profesörü diyen Witcher'ın sahip olduğu popülariteye oyunlardan değil de kitaplardan dolayı olduğunu sanan Domestos mikropları gördüm. Karşınızdaki kişi size oynadığı oyunla ilgili argüman sunuyorsa bu onun o oyuna kendi çerçevesinden baktığı, kendi mantığına bunu oturttuğu anlamına gelir. Cahil olduğu anlamına gelmez. Artık onun mantığını çürütmek senin olayları nasıl süzdüğünle alakalıdır. Temel bilgileri bilmeden mantık yürütmek yani cahillerin işidir.
Oyun profesörlerinin
O yüzden düzenli oyun oynuyorsanız, düzenli şekilde gündemi takip ediyorsanız kafanızda Everest'e yerleştireceğiniz bir konu değil. Çok oyun oynadı diye içerik üreticileri sizden daha bilgili değil arkadaşlar. Sadece oyunlara karşı sizden daha zevksizler. Sizden daha tatminsizler. O kadar. O kadar çok oyun oynuyorlar ki artık tatmin olma duygularını kaybediyorlar. Farklı şeyler görmek istiyorlar. Niye? Çünkü birbirine benzeyen oyunları tekrar tekrar oynadıkları için. Lakin düzenli fakat psikopat gibi her oyuna ölümüne rushlamayan sizler için böyle bir şey söz konusu değil ki çoğunuz bu yüzden zevk sahibi. Piyasada zevk sahibi içerik üreticisi iki elin parmağını geçmez. Çünkü meslekleri gereği her oyunu oynayıp değerlendirmeleri gerekiyor. O kadar çok oyun oynadıkları için artık karar mekanizmaları haşat oluyor. O yüzden aslında bir oyunun iyi olup olmaması konusunda en iyi karar mekanizmasının siz olduğunu bilmeniz lazım. O götü boklu etkinlikte hangi oyunun seçileceğinin bir önemi yok. O herif cebini dolduran bir sömürgeci o kadar. Bak mesela geçen bir fotoğraf paylaştı. İstisnasız büyük bir kesimin o fotoğrafı God of War olarak yorumlayacağını bildiği halde bunun ekmeğini yedi. Peki ne oldu? God of War olmadığı ortaya çıktı. Gitti etkileşimini aldı, konuyu kapattı. Yani işin özü şu arkadaşlar. İnsan kendi keyfinin uzmanı. Sen neyi sevip kafana argümanlarla oturtuyorsan odur yılın oyunu. Kalıplara bağlı kalmanın mantığı yok. Benim için yılın oyunu Split Fiction ya da Kingdom Come Deliverance 2'dir. Hades 2 taş gibi oyundur. Donkey Kong da listede olmayı kesinlikle hak etmiştir. Kendi zevkleri için yaşayanlara selam olsun. Evet arkadaşlar, uzun zamandır beklediğimiz God of War haberleri yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Diziyle ilgili haberler var. Yavaş yavaş oyuncu seçimlerine başlamışlar. Kesin bir şey yok. Ama yani konuşulan iki isim var. Kimdir onlar? Max Parker ve Olafur Darri Olafsson. Bu iki kişi arkadaşlar, birisi Baldur'u oynayacak Max Parker. Diğerinin de Thor'u da Olafur Darri Olafsson adlı bir abimiz oynayacak. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Eğer bu ikisi olursa tek kelimeyle muazzam seçim. Tek kelimeyle. Bir kere artık siyahi bir Thor görmeyeceğiz. Siyahi bir Kratos görmeyeceğimiz için o kadar mutluyum ki. Sosyal mesaj almayacağımız için o kadar memnunum ki. Adam akıllı bir şey gelecek belli yani. Adam akıllı diziye uyarlanmış bir yapım izleyeceğiz. Bana kalırsa tekrar söylüyorum, dizide kesinlikle görmediğimiz tarafları göreceğiz. Mesela oyunda biz Thor'un çocuklarını öldürüyorduk, Magni ile Modi'yi. Bunun Asgard'da nasıl bir tepki verdiğini bilmiyorduk. Hatta Mimir bize Magni'yi öldürdükten sonra söylemişti. Bu Asgard'da hiç hoş karşılanmayacak demişti. Şimdi biz bunun arka planını dizide görebileceğiz. Ve seçecekleri kişi eğer bu olursa, ki bence olmalı, şu yani Cuk oturmuş herif ya. Yani Thor karakterine cuk oturacak. İkisi de çok iyi seçim. Sadece burada merak ettiğim Kratos kim olacak? İşte biz o arka plandaki şeyleri göreceğiz ya. Bu karakterlerden gördüğümüz zaman o diziye bakın göreceksiniz. Adam akıllı kast yapsınlar. Adam akıllı böyle sosyal mesaj verme kaygısı taşımasınlar. Taş gibi bir şey izleyebileceğimizden eminim. Çünkü Amazon güçlü bir marka. Altından kalkabileceğine inanıyorum. Ama şu var abi. Sosyal mesaj verme kaygısı taşımaması gerekiyor. Çünkü bu kaygıya girdikleri zaman minimalinden kayıyor iş. Benim keşke dediğim tek bir nokta var burada. Neden Norse mitinden başladınız abi? Bunun Yunan mitinde başlaması lazımdı abi. Önce sen o Kratos'un ne kadar... Çünkü herkes oyun oynamıyor, anladın mı? Amazon'un seyircisi de ayrı yani. Tamam, oyuncu kitlesi de Amazon'u izliyor ama yani baktığın zaman orada hiç oyun oynamayan tipler de var. Şimdi adam diyecek ki tamam da arkadaş bu adam kim de yani bu kadar. Şimdi yarım yamalak bir hikayeden başlayacak adam. Halbuki Yunan mitinden başlasan adam Kratos'un ne kadar vahşi bir adam olduğunu görecek. Tamam. İlk belki de o ilk sezonu Yunan mitine çevirsen adam ilk sezonda Kratos'tan nefret edecek. Yani anti-hero gibi gözükecek insanlara. Ama ondan sonra normalleşmeye çalışan bir adamın hikayesini anlatacaksın ikinci sezonda işte Norse mitinde. İşte o daha vurucu olur. Ama sen ikinci sezondan başladığın zaman işte atıyorum Norse mitinden başladığın zaman bunun etkisi o kadar vurucu olmayabilir ilk defa izleyen biri için. Ama bizim için vurucu olacak tabii ki. Çünkü biz hikayeyi biliyoruz. O yüzden diyorum keşke Yunan mitinde başlasaydı. Kratos adayları ben Batista olacağını düşünmüştüm. Çünkü bununla ilgili ibareler vardı. Ya Drak olabilirdi ama benim için yani en iyi seçim kim biliyor musunuz? Khal Drogo'yu oynayan adamın ismi neydi? Unuttum ya. İşte o adam keşke oynasa. Çok iyi çünkü hakikaten böyle cuk diye oturacak bir karakter. Bana kalsa Atreus için de bence aynı karakter. Sunny'yi oynatmalılar. Küçüklüğünü ben olsam ona benzeyen bir çocuğu alırım, onu oynatırım. Büyüdüğü döneme geldiğinde, Ragnarok dönemine geldiğinde de Atreus'u alır koyarım. Çok ciddi söylüyorum. Hiç sırıtmaz. Ama çok hoşuma gitti. Ya ben umudu kesmiştim biliyor musunuz? Sonra iptal edildi. İptal edildikten sonra tekrar bir umut da oldu. İçime dedim ki tamam, memnuniyetsiz kalmışlar yapılan şeyden. Adam akıllı bir şeyler sunacaklar ki öyle de oldu abi. Bak ya kastından bile bunu anlayabiliyorsun yani tercihlerden. Kesin değil bu karakterlerin seçileceği ama adamların gittiği profillere baktığında adamların mantığını bir nevi hani kestirebiliyorsun. O yüzden benim keyfim çok yerinde. God of War'la ilgili haberi de yani şunu da söyleyeyim arkadaşlar. God of War'la ilgili haber var mı var mı var mı var mı diye soruyorsunuz. God of War'la ilgili haber yok. En son işte bu geri zekalı Game Awards'da duyurabilir diye bir muhabbet çıktı. Onun da God of War olmadığını anladığımızda da iş işten geçti. Bence bu yıl artık göremeyeceğiz God of War'la ilgili bir haber. 2026'ya saklı diye düşünüyorum. Ama onun dışında geçen Mustafa'yı gördüm. Mustafa'nın videosunu gördüm. Mustafa şey diyor. Sırt kamerasından sapacaklar, 2D olacak falan filan. Mısır mitinde. Hayır, kesinlikle 2D olacağını düşünmüyorum ben. Burada katılmıyorum ona. Bence net şekilde yine sırt kamerasına dayayacaklar. Çünkü bir oyunun yapımı 5 sene sürdüğü için 3 oyundan 2 oyuna çektiler. Sırt kamerası yerine 2D yapmak için bunu yapmadılar. Bence sırt kamerasından devam edecekler ve Mısır mitinden devam edecek. Yunan mitine falan gitmeyecekler. Remake ile ilgili bir bilgim var. Şu arkadaşlar, Bluepoint kesinlikle bir God of War remake yapıyor. Onu söyleyeyim. Yani ben bundan artık kesin eminim. Bence kesinlikle bir remake göreceğiz God of War'un. Ha, şunu görebiliriz Game Awards'ta. God of War'la ilgili bir şey görebiliriz. O da remake üstüne olur.
Anladınız mı? Yani yeni oyunla ilgili bir şey görmeyiz. Remake ile ilgili bir şey görürüz görürsek. Şu ana kadar benim baktığım bütün hani kayda değer haberlerin tamamı bu. Bir de bir görsel yayınlandı. Game Awards'ta işte God of War'un gösterileceğiyle alakalı. Ona dayanarak zaten bir şey söylüyorum. Bakalım. Ama God of War'un remake ile ilgili bir şeyler görmemiz söz konusu. Onu söyleyeyim Game Awards'ta. Yani 2-3 gün sonra. Bakalım. Kısmet. Video böyleydi arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.